TURAN Sıhhi Tesisat, yapılarınızda veya yapılarınız dışındaki tesisatlarınızda oluşan ya da oluşabilecek tıkanıklıkları, sızdırmaları, su kaçaklarını kırıp dökmeden tespit etmek ve en hızlı, en güvenli, en dayanıklı ve de en ekonomik şekilde tamir etmek amacıyla Bursa'da hizmet veriyor. Su kaçaklarının, sızıntıların, gider borularındaki tıkanmaların onarımının önemli derecede kırıp dökme işlemi yapılarak bulunabildiği bir dönemden, teknolojik özel cihazlarla kırıp dökmeden tespit edilebildiği ve tıkanıkların giderildiği bir döneme geçiş yapmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Ciddi bir zaman kaybının yaşandığı o tamir işlemlerini çok kısa zamanda gerçekleştirebilen bu teknolojik sistemlerle firmamız müşterilerinin zaman kaybı yaşamasını engelliyor, kırılıp dökülmüş duvar parçaları, kum, toz ve benzeri kirlerin temizlenmesi gibi işlemleri de bu sistemle tarihe karıştırıyor. Üstelik bu sistem eski sisteme göre oldukça ekonomik. En son teknolojiyi kullanan firmamız, işinde uzman ekibiyle 20 yılı aşkın müşteri memnuniyeti vizyonuyla bölgede hizmet vermektedir. TURAN Sıhhi Tesisat. Rahat bakım, uygun fiyat.